Yaklaşık 70 bin örgün öğrencinin eğitim gördüğü, öğrenci kenti olarak da bilinen Eskişehir'de pandemi nedeniyle alınan uzaktan eğitim kararının ardından öğrenciler ev eşyalarını satarak geçtiğimiz yıl kenti terk etmişti. Hatta ev sahipleri ve öğrenciler arasında zaman zaman sözleşme sorunları yaşanmıştı. Bu yılsa Eylül ayında üniversitelerin açılma beklentisiyle birlikte aileler de şimdiden evleri tutmaya başladı. Çelik, pandemi sebebiyle inşaat üretimi geçtiğimiz yıl çok olmadı. Bunun farklı sebepleri var. Bu sebeple öğrencilerin tutacağı evlerde kira ücretleri bu yıl zorlayabilir dedi.
Ailelerin da okullar açılmadan tutma telaşeleri şehrimizde başladı. Bunu görüyor ve hissediyoruz. Çoktan beri şehrimizde üniversite öğrencilerinde bir sıkıntı yaşamıyorduk. Bu sene bunu yaşayacağız gibi görüyoruz. Tabii bunun çeşitli nedenleri var. Pandemiden dolayı çok inşaat üretimi bu sene olmadı. Çünkü inşaat saatlerinde ve maliyetlerden dolayı üretimler maliyetlerin yüksek olmasından dolayı istediğimiz seviyede inşaat olmadı Eskişehir'de. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. Şehrimizde arsa üretimi olmaması, kentsel dönüşümün hızlı bir şekilde olmaması, yani kısacası ev üretiminin Eskişehir'in ihtiyaçlarını karşılayacak bir şekilde olmamasından nedeni bu sene evlerde, öğrencilerin de tutacağı evlerde sıkıntı yaşanacak gibi. Aşırı derecede bir kira artışlarını görüyoruz ve gözlemliyoruz. Şu anda size diyebilirim ki yeni evli bir çifti şehrimizde 3 milyon, 3,5 milyon lira gibi yeni ev fiyatları var. Ve adeta bir de bunu bulamıyoruz. Yani benim 3 milyon liram var, bana güzel temiz bir ev diyen bir aileye evde bulamıyoruz.